Bir Rubik küpünü çözmenin kırk üç kentilyondan yani kırk üç milyar milyardan fazla çözüm yolu var. Şu anki insan dünya rekoru üç virgül kırk yedi saniye. Bir robot bunu yarım saniyede yapabiliyor. Siz de o kadar iyi olmak istiyorsanız işte harika bir başlama noktası. Teknik olarak herhangi bir Rubik küpünü yirmi veya daha az hamlede çözebilirsiniz. üçe üç bir küpün nelerden oluştuğunu görerek başlayalım. üç ana bölümü var. Merkez, kenar ve köşe. Merkez küpler her yanının merkezinde durur ve tek bir görünür renge sahiptir. Toplam altı tane olan bu merkez küpler sabittir. İşte bu yüzden merkez küpün rengi her yan kısmın rengini de belirler. Rubik küpündeki bir kenar parçası görünen iki rengin çakıştığı yerdir. Buradaki gibi. Bu parçalardan toplam on iki tane vardır. Köşe parçaları küpün her yanının köşelerinde yer alır. Bunlardan da sekiz tane vardır. üç görünen rengi bulunur. Standart bir Rubik küp dokuz bloktan oluşan üç katmana sahiptir. Bu küpün çevirdiğiniz kısmıdır. Aynı zamanda altı yanı ya da yüzü vardır. Bunları her algoritmada belirli harflerle göstereceğiz. Ön için F, arka için B, sol için L, sağ R, üst U ve alt için de D. Bir Rubik küpün algoritması onu aşamalı olarak çözmek için blokları doğru pozisyona kaydıran bir döndürme dizisidir. Bir ya da iki algoritmada ustalaşınca üç çarpı üç küpü beş saniyeden kısa sürede çözebileceksiniz. Küpü çözenler tüm hamleleri doksan derecelik bir dönüşü anlatan harflerle yazar. Mesela R'nin anlamı sağ yüzü saat yönünde döndürmektir. Saat yönünün tersine dönüşler kesme işaretiyle belirtilir. Harfin yanındaki sayı küpü kaç kez çevirmeniz gerektiğini ifade eder. Bir algoritmayı kullanarak küpü çözmeye başlamadan önce döndürme alıştırmaları yapın. Küpü hissetmek ve çabucak döndürmeyi öğrenmek çözme sürenizi geliştirmenizi sağlayacak. Profesyonel küpçüler parmak oyunları kullanıyorlar. Yani bir dönüşü bütün elle değil, tek bir parmakla yapıyorlar. En üst yüzeyi saat yönünde veya saat yönünün tersine döndürmenin en kolay yolu sağ veya sol işaret parmağını kullanmaktır. En üst yüzeyi saat yönünde ve saat yönünün tersine çevirmeyi deneyin. İşte böyle. Şimdi en alt yüzeyi yüzük parmaklarınızla döndürmeye çalışın. Sonunda olacak. Sadece biraz alıştırma yapmanız gerekiyor. Tamam, artık ilk algoritma için hazırsınız. Bu algoritma yedi adımdan oluşuyor. bir numara. En altta beyaz bir artı işareti oluşturun. iki numara. Beyaz köşeleri çözün. üç numara. Orta katmanı çözün. dört numara. Sarı renkte bir artı işareti oluşturun. beş numara. En üst katmandaki sarı kenarları değiştirin. altı numara. Sarı köşeleri doğru pozisyona getirin. yedi numara. Son köşeleri çözün.
Birinci adım. En altta beyaz bir artı işareti oluşturun. Küpü beyaz yüzeyi yukarı gelecek şekilde tutun. Beyaz yüzey merkezinde beyaz küp olandır. Bu aşama için katı bir algoritma yok. Beyaz artıyı ön sezilerinize göre oluşturun. Önce papatyaya benzer bir desen elde etmelisiniz. Bunu yapınca katmanların doğru renklerini merkezin rengiyle eşleştirin ve bu katmanı yüz seksen derece döndürün. Aynı şeyi kalan beyazlarla da yapın. İşte en alttaki beyaz artı işaretini böyle elde ediyorsunuz. İkinci adım. Beyaz köşeleri çözün. Bu adımın amacı en üst katmanda aynı renkten üç küp ve sol, sağ ve arka yüzlerin orta katmanlarının merkezinde bir küp oluşturmaktır. Böylece küpün beyaz yüzeyi çözülmüş olacak. Bu aşamada temel sağ el algoritmasını kullanmanız gerekiyor. İki kez yapacaksınız. Diğer yanların merkezleriyle aynı renkte olan bir köşe bulmak için küpün sadece üst katmanını döndürün. Sonra üst yüzeyi saat yönünde kaydırın. Sağ yüzeyde saat yönünün tersine dönecek. Algoritmayı bitirmek için üst yüzeyi saat yönünün tersinde döndürün. Olur da en alt katmanda köşe doğru bir şekilde yerleştiyse ama yön doğru değilse doğru yere gelene kadar algoritmayı tekrarlayın. Aynı şeyi geri kalan köşelerde de yapın. Üçüncü adım. Orta katmanı çözün. Bu aşamada orta katmanın geri kalanını çözmeniz gerekiyor. Böylece dış bloklar merkezle aynı renkte olacak. Tamamlanan beyaz yüzeyi en alta getirmek için küpü döndürün. Endişelenmeyin, karışmayacak. Algoritmayı takip ederseniz her şey yerli yerine gelecek. Bu katmanda olası iki senaryo var. Merkez üst parçanın ikinci katmanda sola gelmesi gerekiyorsa işte bu algoritmayı kullanacaksınız. Hadi yapalım. Üst yüzeyi saat yönünün tersine döndürün. Sol yüzey de saat yönünün tersine dönüyor. Üst yüzeyi saat yönünde döndürün. Sol yüzey saat yönünde dönüyor. Üst yüzey saat yönünde dönüyor. Ön yüzey yine saat yönünde. Üst yüzey saat yönünün tersine dönüyor. Merkez üst parçanın ikinci katmanda sağa gitmesi gerekiyorsa farklı bir algoritma kullanacaksınız. Yani üst yüzeyi saat yönünde döndürerek başlıyorsunuz. Sonra sağ yüzey saat yönünde, üst yüzey saat yönünün tersine dönüyor. Sağ yüzeyi saat yönünün tersine ve üst yüzeyi saat yönünün tersine döndürüyorsunuz. Bu adımı ön yüzeyi saat yönünde kaydırarak bitirin. Bunu bütün yüzeylerde tekrarlarsanız bitecek. Dördüncü adım. Sarı renkte bir artı işareti oluşturun. Bu aşamanın amacı beyaz artı işaretiyle aynı ama burada düşünmeniz gereken daha fazla şey var. Bu adımın algoritması şöyle. Ön yüzeyi saat yönünde döndürün. Sağ yüzeyi saat yönünde döndürün. Şimdi üst yüzeyi saat yönünde ve sağ yüzeyi saat yönünün tersine döndürün. Üst yüzey saat yönünün tersine dönüyor. Son olarak ön yüzeyi saat yönünün tersine döndürüyorsunuz.
Bu noktada küpünüzde üç farklı düzenden birini görebilirsiniz. Hangisi olduğuna göre algoritma tekrarını değiştireceksiniz. Küpünüzde tek bir sarı nokta varsa algoritmayı üç kez tekrarlayın. L şeklinde ise küpü L şekli kenar parçasını sol üste gelecek şekilde döndürün. Algoritmayı iki kez uygulayın. Bir çizgi oluştuysa çizgi yatay olana kadar küpü döndürün. Sonra algoritmayı sadece bir kez uygulayın. Beşinci adım. En üst katmandaki sarı kenarları değiştirin. Şimdi sarı artı işaretinin kenarlarını ikinci renk o yüzeyin rengiyle kesişecek şekilde düzenlemeniz gerekiyor. Zaten yerinde olan bir kenar bulun. Küpün en üst katmanını döndürerek kenarı aynı renkle hizalayın. Sadece bir kenarın uyması önemli. Önünüzde tutun ve algoritmayı kalan kenarlar doğru pozisyonlara gelene kadar uygulayın. Hadi bir deneyelim. Sağ yüzeyi saat yönünde döndürerek başlayın. Sonra üst yüzeyi saat yönünde ve sağ yüzeyi saat yönünün tersine döndürüyorsunuz. Şimdi üst yüzeyi saat yönünde döndürün. Sağ yüzey de saat yönünde dönüyor. Şimdi de üst yüzeyi iki kez saat yönünün tersine döndürün. Sağ yüzeyi saat yönünün tersine döndürerek algoritmayı tamamlayın. Altıncı adım. Sarı köşeleri doğru pozisyona getirin. Bu aşamada göreviniz kalan sarı köşeleri ait oldukları yerlere yerleştirmek. Sadece yerlerine getiriyorsunuz. Henüz çözmüyoruz. Yerinde olan köşeyi bulun. Doğru bir şekilde döndürülmüş olsa da önemli değil ve köşeler yerlerine gelene kadar algoritmayı kullanın. Tamam, hadi yapalım. Üst yüzeyi saat yönünde döndürün. Sağ yüzey saat yönünde dönüyor. Sırada üst yüzeyi saat yönünün tersine ve sol yüzeyi saat yönünün tersine döndürmek var. Üst yüzey saat yönünde dönüyor ve sağ yüzey saat yönünün tersine dönüyor. Şimdi üst yüzeyi saat yönünün tersine ve sol yüzeyi saat yönünde döndürün. Tamamlayana kadar devam edin. Yedinci adım. Son köşeleri çözün. Neredeyse bitti. Yapmanız gereken tek şey köşeleri çözmek. Küpü sarı yüzey size bakacak şekilde döndürün. Üst sağ köşeyle çalışacaksınız. Köşeleri bu algoritmayı kullanarak tek tek çözelim. Üst yüzeyi saat yönünde ve sağ yüzeyi saat yönünün tersine döndürün. Üst yüzeyi saat yönünün tersine döndürün. Sağ yüzey saat yönünde dönüyor. Bir köşe bitince size bakan yüzeyi değiştirerek diğerine geçin. Aynı algoritmayı tekrarlamaya devam edin. Ön yüzeyi küpün bütün renkleri oturacak şekilde döndürün. Tebrikler! Klasik üç çarpı üçlük bir Rubik küpünü nasıl çözeceğinizi öğrendiniz. Daha hızlı yapmak istiyorsanız kaliteli ve muhtemelen hızlı bir Rubik küpü alın ve temel algoritmaları ezberleyin. Bol bol zaman ayırıp alıştırma yapın. Sonra hamlelerin otomatik olarak geldiğini göreceksiniz. Küpü beş saniyeden kısa sürede çözmek sizin için çocuk oyuncağı olacak.